Merhaba arkadaşlar, Asya Kaplan Sivrisineği İstanbul'dan sonra on üç ilde görüldü. Maalesef Türkiye'de yeni bir alarm başladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İstanbul'da görülmeye başlayan Asya Kaplan Sivrisineği Türkiye'de hızlı bir şekilde yayılıyor. Asya Kaplan Sivrisineği on üç ilde daha görüldü. Uzmanlar kritik uyarıları verdi. İşte Asya Kaplan Sivrisineği hakkında da bilinmesi gerekenler şöyle. İstanbul'da görülmeye başlanan Asya Kaplan Sivrisineği, seller ve yıllık toplam yağış miktarları dikkate alındığında Karadeniz'de de ciddi bir tehdit haline geldi. Potansiyelinin bulunduğu bildirilirken sivrisineğin Türkiye'de hızlı yayılım gösterdiğini söyleyen uzmanlar aralarında Artvin, Bursa, Çanakkale, Düzce, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Giresun, Ordu, Rize, Sakarya, Tekirdağ ve Trabzon olduğunu, çoğu ilde de bu türe rastlanıldığını açıkladı. Bursa Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Barış Kovacı ve İstanbul Üniversitesi Fen Biyoloji Bölümü Başkanı Fatih Dikmen, Türkiye'de ilk kez iki bin on bir yılında Edirne'nin İpsala ve Keşan ilçelerinde tespit edilen bu sineğin insan sağlığını tehdit eden boyutların alınması gereken önlemleri ve nasıl mücadele edilmesi gerektiğini de şu şekilde anlattı. Güneydoğu Asya'ya özgü bir virüs dedi ve burada doğuda Pasifik Okyanusu ile Hint Okyanusu adalarının on dokuzuncu yüzyılda yayıldığını aktaran Türkiye'de de hızlı yayılım gösteriyor açıklaması geldi. Bursa, Çanakkale, Düzce, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Giresun, Ordu, Rize, Sakarya, Tekirdağ ve Trabzon'un da olduğu çoğu ilde bu, e, durum kaydedildi açıklaması geldi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.